Sevgili Esatpaşalılar, kıymetli komşularım, güne mesai arkadaşlarımla birlikte Esatpaşa'da başladık. Stratejik planımızı hazırlamak için yapmış olduğumuz mahalle toplantılarında dile getirmiş olduğunuz Çınar Parkımızın yenilenme çalışmalarına başladık. Uzun zamandır yenilenmeyen yolları yeniliyoruz. Esatpaşalılara çok güzel bir park sunuyoruz. Çocukların oyun oynayacağı, gençlerin, ileri yaştaki büyüklerin spor yapacağı butik parkımız Esatpaşalıların çok yakında hizmetinde. Esatpaşa'da parklarımızı yeniliyoruz. Vatandaşlarımıza daha çok yeşil alan sunmak için çalışıyoruz. Yeşil Ataşehir diyoruz, Yeşil İstanbul diyoruz. Ataşehir'imizi güzelleştirmek için çok çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Ataşehir'imiz daha yaşanabilir, herkesin yüzünün güldüğü bir ilçe olacak. Bütün Ataşehirlere, bütün komşularıma buradan selamlarımı iletiyorum.